Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Burada da altın başlarımız var. Japonlarımız. Böyle bir on kadar aldık. Onlara da böyle aşağı yukarı büyük bir akvaryuma koydum. Bunlardan biraz daha takviye yapacağız. Değişik versiyonlarından, Japonlardan da. Yapmaya başladık. Ben biraz acele etmiyorum. Çünkü suların oturmasını bekliyorum. Sular otursun, bakterilerini biraz toparlamaya başlasın. Daha değişik güzel balıklar almayı düşünüyorum ama şu anda biraz daha şu elimizdeki mevcutlarla idare ediyoruz. Düzeni bir bizi bir oturtturalım düzgün diye. Herkese iyi hobiler arkadaşlar. Görüşürüz.